Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden, hangi şehirden? E, e, ben e, ben o e, avukatla konuşacaktım. E benimle konuşuyorsunuz Şerif Işı ile görüşüyorsunuz. Sosyal evet, Hizmetler Uzmanı. Evet. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım. Sosyal Hizmetler Uzmanı. Şerif ne? Şerif Işı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın derneğinde yattım, Üytteme çalıştım sigaradan. Ondan sonra 2004'te çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. Ha, ben 91'de işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben Bir saniye izledim. beni dinleyin şimdi. Bir de beni dinleyin şimdi. Ben Şu anda beni dinleyin. Ben sana miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Benim, ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. Hı, 91'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da sana 2004... Ben, benim adam... sorularıma cevap verin Hatice Bana çıkış verdi 2004'te. O da sana... E, 94'te değil ama doktorun dörtte batıkış verdi. Bir de burada bir çocuk ondan sonra oldu. burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. ha. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı -hı. Ondan sonra ben 1990'da bir, bir işe girdim ya 3 Ben hiç... Arada. Ondan sonra 2004'te ondan sonra bin, bin orada 4 sene, 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yattım nikahta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada Hatice Hanım böyle, konuşursanız. olabilir miyim? 58 yaşındayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun, bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela bir, diyeyim, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90 bekleyin, kapatın telefonu. Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha tamam. 91'de işe başladınız. Ha, 91'de işe evet başladınız. Evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani ya, size hatlar almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum. Ha. 91'de işe başladınız. 3 sene İ... çalıştım 94'te. Bi, bir saniye, nefes ben alın. Çıkış o da fabrika kabul olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım, şu anda beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin, durun, bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Hı, çalıştım, hı. Tamam bitti. 94'ten bitti lütfen. 94'ten <laughs> sonra <gülüyor> ne yaptınız? Ne 94'ten sonra ne yaptınız? Doktan sonra üç sene çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir entekatları geliyor Almanya Almanya şeyinden. E, benim size tavsiyem siz He, en yakınınızda... Ben yaşında işte şimdi yaşındayım. He, ben kapatayım dinliyorum ne avukat mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım beni televizyondan dinleyin lütfen çünkü ha. anlamı yok. Peki iyi Hadi günler efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum tüm izleyicilerimden.